İngiliz atarsa bu, bu serverdan çıkabiliriz. Ona göre. Geldi mi Ahmet abi?
Şahinberk.
Aynen. Kanka görüşürüz Ahmet. Bonez takip etmiş. Teşekkür ederim orada. Geç kaldık herhalde onu görmek. İnşallah Osmanlı mıyız?
Değiliz.
İngiliz hemen manga takım değiştir. Ben geçtim Osmanlı'ya beyler.
Ben Osmanlı.
Geçmiş olsun. Hadi süvari.
Bir manga oluşturabiliyor musun? Ha şuraya geçmiş şuraya tamam.
Şu an heh, Kedar diye birini de bilmiyorum ama herkes C'ye, herkes C'ye, herkes C'ye. Herkes C'ye.
Ben de at aldım. Üç, üç tane at gideceğiz.
Ben de tanka bineyim bari.
Herkes C'ye.
Ottoman be.
Onur, benle gelsen Onur.
Biliyorum. De benden bir şey beklemiyor.
Bak bak yapma şu kim ya bu?
Çok pozisyonu.
Oğlum önüme kırmasana ya. İzleyicilerden birisi yapmasın şunu. Boşuna beni yavaşlatıyor ya.
Kedar kim ya?
Bilmiyorum. Şimdi boş verin Kedar kim.
<laughs>
Onur zigzag. Bu gelmiş bile adamlar.
Solda.
Bomban varsa bomba at. Araçla gelmiş herifler.
Atıyorum atıyorum. At ölecek, at ölecek.
Ben mangayı korudum Osmanlı'da.
Tamam çık. Öleceksen çık. Öleceksen çık.
Ahmet ikiye mangayı katılabilirsiniz abi.
Allahu Ekber. Uf, üç kişi aldım.
Soldan at geldi, soldan at geldi. Soldan at geldi.
Tamam gelsin. Tank mı var?
Tank varsa gelirim yardıma.
Hı. Tamam olay budur işte.
C'ye hücum.
Benim ses geliyor mu?
İşte bu be. Tank süvari uyumu.
İyi gelişiyor yani.
C'yi aldım.
Çok hasar aldım. Tamam C sabit abi. C sabitteyiz. C sabitteyiz.
Helal.
Sen öldün mü?
Ben ölmedim. Ben ölmedim.
Tamam ben iki kişi aldım burada.
C sabitte kal.
Ben binaları yıkıyorum.
Aynen yıkın abi. Binaları yıkın.
Bir kişi daha aldım.
Binaları yıkın abi.
Aa! Abo. Neyse. Binaların için çok iyi sanırım.
Öleceğim. Aa başya ver.
Paşam arkandan at var. At geliyor, tank geliyor.
Tamam öldürün abi. Öldürün abi.
Allahu Ekber. Aldım.
Alamadın.
Bafir.
Başka, başka verme.
Bafir vay ya. Birbirimize mi
O
Ulan be.
sa- Birbirimize mi
nasıl isim?
Dolayı kurtardım.
savaşıyoruz oğlum? Ben anlamadım.
<laughs> Abi ben İngiliz yaptı.
<laughs>
<laughs>
Ya Bafir yüzünden var ya.
Aa kurtuldu lan.
Hadi bakalım. Düello. Öldürdüm abi.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor ama çok az geliyor. Bu server niye girmeye girmiyor ya?
Çünkü çıktı millet abi. Önemli değil.
Tank var ha.
Tank var ha.
Benim nickim, nickime benzer birisi tank almış.
Allah Allah.
<laughs>
yediye sıfır.
Ama ben değilim.
Baş yaver iki.
Çocuk
Aynen.
Korkak nerede duruyor? Baş yavra mı? Aa o ne lan?
Evet.
<laughs>
Harbiden.
<laughs>
O ne ya?
Abi mangadan atsana iki üç kişi.
Paşam geldim mangaya.
Tamam. A Kedar'ı Kedar'ı ata neyse atmayalım şimdi ya.
Aa geçtim.
Adam bize
Allah'ı geçtim. Paşam kedere at kedere at.
dur at.
Ben vardım zaten orada.
Ya of.
<laughs> Bana haksızlık.
Kedar adam liderliği bize verdi, sonra attık adam.
Kim çaldı ya?
Oğlum kim lan o baş yavar?
Aga be.
Baş yavar kim? Ben Spa Yemin ediyorum var ya sensin diye öldürmedim biliyor musun ilkinde.
Ben çaldım. <laughs>
Uğraşmadım seninle yani.
Çok sağ ol paşam, Allah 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 razı olsun.
<laughs>
Baş yavra iki ne oğlum ya? C'yi savunun. Aa dur kim lan?
O seksen.
Bak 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 çakala bak. Ghostçu.
Ulan Bafir. Bari bana vurmadın.
Konuşmuyor da Bafir ya.
He öldü.
Müsait değilim, o yüzden konuşmuyorum.
Vurduk.
Niye sen beni öldürdün?
Müsait olsam konuşurum.
Cevap ver.
Ulan.
Tanklı olan benim nickimi adam bir öldürün artık ya.
<laughs> Baş yaver iki.
<laughs>
İyi.
Adam öldüremedik ya.
O da bizi diyorsa paşa zor duyuyor herhalde.
Dur bakayım o. Nerede o?
Başla ver arkadan.
Oğlum baş yaverin klonu kim oğlum?
Bir de yazamamış, bas yavra yazmış.
Nerede lan o? Belki de öyle biri var gerçekten.
Baş yaverin dark side tarafı.
Dark Side aynen.
Aha.
Abi kilimi çaldı. <laughs>
Bak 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 garibime bak.
Adam havan almış.
Abi gene aynı adam yazık oğlum, hala ısrarla oralardan. Ona bir oynuyoruz.
Tüh, paşa mı? Saldırın.
Nerede o baş yavra? Oha. Öldüm.
Karşının birincisi he, vallahi.
Hizmet nişanı geliyor. beş bin puan.
We have taken objective
mister Babuşka. Ölüyor.
Baba.
Benim klonum nerede?
Gelişine. Gelişine ya bu Nizam Paşa on üçe bir.
Aha biri burada buldum. Benim klonu buldum.
Senin klonu zor.
Ha dur öldüreyim.
Adam bezdi lan.
Senin klon kesin tanklı ya.
Üçüncü kez öldürüyorum bu adamı.
Bak senin klon kesin tanklı bu arada.
Canı çok az.
Buldunuz mu fake'ini?
Buldum da ölmüyor.
Buldum E aynen. Süvaride kelebek gibiyiz değil mi gerçi?
Klonum da güçlüymüş ha. Klonum da var, var ya bayağı güçlüymüş. Helal olsun klonuma. Ben öldürdüm.
Gelişine bir gol daha mı atıyoruz?
Kollar.
Klonum sıkıştı.
Dur lan, küfür etmeyin.
Kanka otuz canı var.
<clears throat>
Evet, öldüm sanırım. Öldüm sanırım. Aa, yine kurtuluyoruz. Allah!
Klonun bir canı var, öldür öldür.
Bekle, vuramıyorum. Ha.
Başı haber dur.
Ha öldüm. He.
Abi klip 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 klip. Klip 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 klip. Böyle bir kurtuluş yok.
Şahinberk rahat olabiliriz.
on altıya bir.
yirmi kişilik serverda.
Baş yapar O S P T'yi pompala abi.
Paşam kör olduk diyor.
Of of.
Sızma yapıyor. E'ye giden var.
Sen nereye geldin? Sen nereye geldin? Kimi öldüreceğim? O ne lan, oradan biri ışık tutuyor. Oğlum lazer tutmayın lan gözüme. Gözüme lazer tutuyorlar.
<laughs>
Dur şu sığıyıcıyı bırak.
Nereye gidiyorsun? Ölmedi.
Bu adamlar nasıl eğleniyor?
Abi kimse kalmamış ki serverda. Bu oyun bitmez ki.
Aa. Paşam zirvede bırakalım.
Zirvede bırakalım mı?
<laughs>
Yeah.
Bu oyun bitmez ama ben söyleyeyim size. Aha.
Bilmiyorum, siz bilirsiniz yani.
Return to the combat area. We have lost objective Edward.
Klonum da oyundan çıkmıyor ha. Cesaretliymiş.
Allah Allah, öldürdüm, kendimi öldürdüm. Ya evet, eğlence bitti arkadaşlar. Çünkü spam kill'e döndü olay.
E'yi aldılar adamlar bilginiz olsun.
Bizden E'yi aldılar mı?
Haydi.
Evet.
Hayda.
Paşam kill kasalım, devam.
üç.
<laughs>
Puan kasarız evet.
Kill rekoru kıracak.
Kum fırtınası mı bu?
yirmi ikiye bir. E mi aldılar? E'yi mi aldılar?
Evet, deniyorlar bir şeyler.
Aldılar.
Neyi de alıyorlar?
Oğlum lazer tutmayın lan gözüme. Lazer tutmayın gözüme. Lazer tutmayın lan.
<chuckles>
Ahmet abiye bak. Ahmet abi ne yapıyorsun burada? Zıpla bakayım üç kere. bir, iki, üç. Tamam. Ahmet abi.
At var.
E'yi aldılar. Bir şey deniyorlar hakikaten. E'ye gidiyorum ben.
D'yi alıyorlar.
E'yi de alıyorlar. bin dokuz yüz doksan altı model.
Hocam bizi ara sıkıştıracaklar böyle, sonra oyun bitecek.
Ulan bunlar nasıl öldüremiyor bu atları ya? Karo. Öldürüyorlar ama öldürürler de.
Yok böyle döneceğiz böyle. Kısır döngü olacak. E, D, A, B.
E, D abi aynen.
Oğlum buraları ben alamam lan. D'yi ben alamam. Adamlar...
B F iki bin kırk ikide düşünsene, koskoca haritada yirmi versus yirmi yapacağım, böyle herkes çıkacak oyundan.
Al. Al. Şom ağzını açtın Yavuz. Al. Sonuca bak. Tebrik ediyorum kardeşim. <laughs> Al. Adam oturttu bana tepi ağzıma şeyi.
Ne dedi?
Ya dedi bu atları dedi nasıl öldüremiyorlar dedi. Sonra biraz ilerledim.
O çok yani
Havan topuyla öldürdüler. İçim rahatladı diyor arka. Pislik ya.
Bafir.
yirmi ikiye iki. Ama niye gelmiyor insanlar? Çıktı. Ha, kime sıkıyor? Burada birine sıkıyordu sanki. Ya da boşuna mı sıktı? M'yi alın. Başla ver gel başla ver. Yanıma gel. Bu kim? Ha Onur.
Dönemiyorum dur. Ha, dönüyorum.
Haydi D'ye gidiyoruz.
We have taken objective Edward.
Hücum.
Allah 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 Allah.
Beni de arkaya alın.
<laughs> At var. Bafir. Oha nasıl kurtuldu? Uf, Bafir uçtu.
A!
Allah var işte ya.
Üf, İmparatorluk tacı kraliyet nişanı. O neymiş la?
Hay Allah, damdan atlarken öldüm ya.
Vay arkadaş ya. Yanlış yere attık. Ahmet abi geziyor.
Damdan düştüm, at çatışmada öldürüldü yazıyor. Garip.
Hadi D'yi alacağız.
Adamlar çatıda.
Bilmiyorum nerelere attım lan bombaları. Yani. Neyse D'yi aldık mı?
We control all objectives.
O zaman hücum A'ya. Ya.
We have lost objective Apples.
Allah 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 Allah. Aynen maşallah dedin üç saniye yaşam.
Ya.
Ne oldu?
Takıldım.
Ben adımı nereden yazıyoruz?
Ayberk'e bak.
Ah, vuramadım.
Hard pusucu Ayberk.
Abi yardım et.
Hard pusucu Ayberk.
Uy, bu ne? Bu ne?
E tabi beni takip etmezsen öyle olur. O baş yaverin atının uçtuğunu gördük az önce.
Bir daha at alıyor. <chuckles>
Bafir.
<laughs> Baş bir
Oğlum t Allah. Trenleri geldi adamların. Allah önümden ne geliyor?
Çok erken geldi ya.
O ne? Ben öldüm abi.
Dinamit döşeyim mi raylara?
Ben bu kadar erken beklemiyordum.
Trene binmedi eyvallah.
A, karşı tarafta birinci. Seni oraya mı attı Onur? Onur Reis seni oraya mı attı?
Yo, ben kendim geçtim, tren kullanacağım.
Çok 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 diyor adam.
Hainlik bende çok, devam.
Ulan Onur hain.
Triple kill! Triple kill! Triple!
Bir sağ koyuyorsun, bir sol koyuyorsun ve yirmi dokuza iki derken öldüm.
Return to the combat area.
O beni görmemesi lazım.
Halfway there, we have the upper hand.
Tank mı var?
Hiç araç çıkmıyor ya.
Sıyırdı.
Böyle bir gariplik var.
Sıyırdı, sıyırdı, sıyırdı.
Aa, tank var. Patlatayım mı tankı?
Patlat. Patlatabilirsen.
Adam tankı mı bıraktı?
Üf. Trenin tarafına da gidemeyiz şimdi. Beni koruyan yok şu an değil mi?
Gelmeyin. Gelmeyin, vururum.
Neyse, tank burada olsun.
Adamlar bezdi artık la benden. Korkulu rüyalar oldum. Oğlum lazer tutmasanız da gözüme lan. Lazer tutmayın oğlum. Bu lazer olaylarına bir şey alsana. Kliplesene Onur.
Return to the combat area.
Ya Onur sen son iki günde çok iyi iş çıkarman lazım ha. Ona göre bak.
Bir tane klip aldım da ama.
Ne bir tane son bir ton klip alın, alınması.
Bayağı alman lazımdı.
Aynen abi.
Hadi be.
Bafir. Aradan.
Alamadım.
Abi vurmayın la artık yeter.
Bayağıdan beri oynamıyordum oyunu. Bayağı paslanmışım ya.
Hala beni tarıyorlar ya. Oğlum salsanıza lan.
Return to the combat area.
Beni saldınız, salmadığınız halde. Aha. O araç patlar. Yok edilen vasıta.
At geliyor adam.
otuz üçe iki.
Ben kendim vurdum ya. Allah Allah. Nasıl oldu ya?
At geliyor.
Return to the combat area.
O kim? Bafir mi?
Nasıl ölmedin ya? Nasıl ölmedin ya?
Ulan Buffy.
Bu ne abi, karşıya geçtim, karşının birincisi benim, yazıklar olsun ya.
Return to the combat area.
Deutschland Osman ne oldu?
O benim klonum ikinci ne olmuyor?
Was ist das?
Sakın ölme.
<laughs>
Baş yaver sakın ölme.
Tamamdır.
Sanırım öleceğim.
Return to the combat area.
Dayanıyorum. Hayır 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 hayır.
Triple kill geliyor mu? Triple gel gel. Aa içinden geçti lan.
Return to the combat area.
Tamam.
Öldüm abi.
Gelebiliyor musun? Ha geldi.
Aa net öldüm. Net öldüm. Net öldüm. Hadi kurtardık. Hadi.
Hocam Back four Blood veriyorsun da oynayacağım yayında.
Ben yayında bilmiyorum, bakarız.
Hayır hayır hayır.
Ahmet abi ne yapıyorsun? Hard hard şey pusucu. Palmiyenin altına yatmış. Bu ışık şey arkadaşlar. Diğer tank şey tutuyor. Spot ışığı açıyor. Yalnız tren arkaya mı? Oğlum D'ye düşmüş lan.
Haydi.
Bayağı vurdum tank.
A'dan da adam geçirmiyoruz.
Paşam ben sadece bolt action. Başka yok.
Ne? Ha bu. Ha anladım.
Batikon kim? Bizden biri mi?
Return to the combat area.
Anlaşılan değil.
Return to the combat area.
Swish Berserker. otuz yedi iki abi. Yalnız iki tarafı da domine etmişiz. Baş yavra iki. Oğlum klonumuz bile var lan.
<laughs> Karşım yüzü benim.
We have taken objective
Koşlan Osman, Ne yapıyorsun orada?
Ulan Bafir.
Öyle dikilmişsin.
Oo bir dakika, biri buldu, biri buldu, biri buldu. Benim antimi buldu.
Diye.
Top sıkacak, top sıkacak bana. Öleceğim, hayır öleceğim.
<laughs> Anti ne demek ya?
Anti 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 top var ya oğlum. Anti tank topu.
Orayı klip az önce. <laughs> Orayı klip al.
Ulan baş yavra yavra.
D'yi alalım hadi.
Osman.
Ulan karşı düz yürüyen at var. Otomatik silahla bir tane mermi değdirmiyor. D'yi niye alamıyoruz arkadaşlar? Allah Allah nidalar. Hadi patlatın şu. Hayır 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 hayır.
Ya şu tank patlasın artık be ya. otuz sekiz güzel.
Ya. Baf ya Bafir ya.
Ağzını, ağzını mermi attı.
Ha öldü.
Biliyor abi. Oh be diyor Osman.
Ay.
Yavuz.
Hadi vurmayın.
<laughs>
Vurmayın da patlatayım.
Yavuz rahatladı. otuz sekize üç.
Ya.
We control all
Deutschland Osman.
Patlatıyordum.
Çok güzel oluyor ya.
We have lost objective Apple.
Ve yine at üzerindeyiz.
Kim o bizim base'i tank topuyla spam yapan ya?
Benim.
Göstersin kafayı. Tamam neredesin? Göster bir kafanı.
Yalnız feci fark yemişiz biz de ya.
Benim ben.
Abi.
Öyle böyle değil.
Paşalar yani.
Balkanlı Eren Bey var bak.
Normal.
Melih Akgün var. İzleyicilerden herhalde.
Düşman... Sizin takımdan üç tane sniper aynı adamı vuruyor ya. Böyle bir şey olamaz.
Dur bir tane at geliyor düello hadi.
Bafi.
Deutschland, Deutschland.
Ulan. Ayın.
Lan koşsana lan.
Oğlum yerde yatarak neyden kurtulacağını. Oha o kim lan? Öldü. Hayır.
Öperler böyle.
Return to the combat area.
Paşam git artık base'den git.
Ölümüne geldim. Vallahi onu öldürdüm. Öldüm. Ben kesin öldüm ha.
Gel gel.
Baş yavrayı öldürdü. Helal olsun.
<laughs>
Ha bir daha at.
<laughs> Ya adamlar adamlar İngilizce şeyini sniper'la vuruyor ya.
kırk bire dört.
Hadi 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 hadi. Ya bu kadar nefret etmeyin ya.
Oğlum Shroud böyle oynasaydı şu an otuz milyon abonesi vardı.
Ne oluyor ya? Ha.
<chuckles>
Zaten va-
Zaten fazlasıyla var.
Zaten var.
Ba Bafir sen mi at aldın?
Aynen Devil da yazdı bak.
Yo yo ben almadım.
Zaten var yazdı Devil da şu an.
Bu sefer at değilim.
Aleykümselam, hoş geldin.
Sen neredesin?
B.
Ne oynuyoruz bundan sonra?
O yok.
Warhammer Vermintide mi oynayacağız?
Çok ters.
Olabilir.
We control
F,
Gireceksen devam.
all objectives.
F bir ne oldu? F bir bitti mi?
Hadi be.
Aleykümselam Enes, hoş geldin.
Balkanlı elendi.
Ha sen F birden dolayı mı şey girdin?
Yo, F bir izliyordur. Büyük ihtimal çağırsak gelmeyecek zaten. Sıralama turlarını izliyorum. Aa ne oldu lan? Trenin üstüne çıktım. Bir kere maşallah. Yalnız bu kötü oldu abi. Ben hoşuma gitmedi yani bu oyun. Çünkü spam kill yapıyoruz. Ama ne yapayım abi? Oyundan, server'dan mı çıkak yani?
E- evet.
Yani bir daha bir daha gireceksek bence server değiştirelim, öyle yapalım.
Return to the combat area.
Yo bu son ya.
Öyle mi? Tamam.
Vallahi Batron aktif herhalde. Devil'da yese.
Ne?
dört.
Ne?
Return to the combat area.
Batron aktif diyorum. dört diyebiliriz.
Ha gelsin, Batur'una gelsin.
Tamam yazdım ona. Yaptım diyor. Bakayım ne cevap verecek.
Return to the combat area.
Abi çok gerideler ya. Ben oraya kadar gire, girip çıkamam yani. Bildiğin adamları
Kime çarpıp düşen attı?
Return to the combat area.
ölümüne gidiyorum şu an an itibariyle. Abi adamı
Ayıp. Ayıp ayıp. Paşam ne yaptın sen ya?
E gidiyor.
Kendini baya baya şey yaptın. <laughs> Feda etti adam. Anladım yapacağını da.
Marimolk. Geçen takip etmiştim. Kral takip ettiğim için mesaj teşekkür etmişsin. Bot mu yoksa? Ben yazdım abi. Ben yazıyorum. Ben yazıyorum onu.
Bot değildir yazıyorsun zaten.
Aynen. Of, F A O geliyor. Osmanlı. Yok ya yeter.
F. O.
Teşekkürler arkadaşlar.
Ver bence.
Çok eğlenceli oyundu. Biraz evet tasvip etmediğimiz bir şey yaptık ama oyundan çıkmamak ve Osmanlı haritasını oynadığımız için, Osmanlı tarafında olduğumuz için adamları Nil'e döktük. Nil'e diyorum. Süveyş'e döktük.
Süveşi. İyi ki de döktünüz diyoruz zaten.
Ee, eğlenceliydi ya.
<laughs>
Çok eğlenceli bir bölümdü. Bunu YouTube'a atalım.
Hey.
Evet. Al screenshot. Y N P'ler. Hem karşı tarafta birinciyiz hem bu tarafta birinciyiz.
<chuckles>
<laughs> Amazon'da. <laughs> Abi aldığım nişanlara bakar mısınız? Daha ne yapayım yani? Süvari hizmet nişanı, süvari kılıç hizmet nişanı, İmparatorluk kraliçe, erkek geyik bilmem nesi.
Of.
<laughs> Erkeklik bir ben.
<chuckles>
Evet, manga da of abi. İmha edilen düşman vasıtası. Kurtarıcı öldürme. Skorda kırk, kırk oğlum şu bizim sayemizde kırk yirmi bire sıfır oynadı lan. Bence çok mutludur şu an. Evet, çıkalım.
yetmiş beş kişi. İyi tayfa toplanmış sonunda.
Ee,